Herkese merhaba. P T T ve Sağlık Bakanlığı işbirliği yaparak herkese ücretsiz maske dağıtımına başladı. Sipariş veren herkese ücretsiz maskeler evine teslim edilecek. Peki bu siparişi nasıl veriyoruz ve sipariş verirken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Tüm bu soruların cevabı bu videoda. Evet, dediğim gibi Sağlık Bakanlığı P T T ile işbirliği yaparak birçok vatandaşa ücretsiz maske dağıtacak. Birçok vatandaş diyorum çünkü bazı vatandaşlar bu maskeyi alamayacak. Peki kimler alamayacak? Ee, altmış beş yaş ve üzeri yaşlılar, e, ve yanı sıra yirmi yaş altı kişiler bu maskeleri alamayacak arkadaşlar. Çünkü onlar evden çıkmaması gerekiyor. Şimdi siparişi nasıl vereceğinizi ve nelere dikkat etmeniz gerektiğini söylemeden önce birkaç şey söylememe izin verin lütfen. Ee, gerçekten bu çok önemli. Bakın, dünyada şu an maske en değerli şeylerin başında gelmeye başladı. Gerçekten birçok ülke maske alamıyor. Hatta birçok ülke maskelere el koyuyor. Niye? Çünkü maske o kadar değerli oldu ki gerçekten hayat kurtarıyor ve çok da önemli bir, e, şey haline geldi. O yüzden eğer maske ihtiyacınız yoksa gerçekten fazla maske, e, sipariş etmeyin. Hatta eğer dediğim gibi evden çıkmıyorsanız maske sipariş etmeyin. Ya da evinizde fazla maske varsa yine sipariş vermeyin arkadaşlar. Eğer evinizde fazla maske varsa veya ihtiyacınızdan fazla maske sipariş vermiyorsanız gerçekten çok büyük bir, e, iyilik yapmış olursunuz herkese, tüm insanlığa, tüm Türkiye'deki, e, yurttaşlara diye söyleyeyim. Çünkü gerçekten maske çok önemli bir şey. Bunu, e, birkaç kere tekrarlamakta fayda var arkadaşlar. Ücretsiz maskeyi nasıl sipariş vereceğinizi anlatmadan önce birkaç bilgi daha vereyim. Maskeler beş adet, bir paket içerisinde beş adet olarak sizlere gelecek arkadaşlar ve maskeler bu şekilde. Sipariş işlemlerinizi tarayıcıda e p t t a v m nokta com üzerinden yapabileceğiniz gibi ya da iOS, Android P T T A V M uygulamasını indirerek de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Hangisi size kolay geliyorsa oradan sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada birçok bilgi var. Lütfen bunları okuyun diye söyleyeyim. Evet, bu bilgileri verdikten sonra şimdi maske siparişine başlayacağız ama öncesinde lütfen kanala abone olun. Gerçekten desteğinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Koronavirüs nedeniyle birçok bilgilendirici, e, işe yarar video çektim. Bu videoların başında E B A videoları geliyor. Bu da, e, onlardan biri oldu. Yani ücretsiz maskeyi nasıl sipariş vereceğinizi anlatmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz herkes, e, hani sipariş veremeyebilir. O yüzden bunu sizlerle paylaşmak istedim. E, eminim ki birçok kişinin işini kolaylaştıracak bu video. Evet, şimdi siparişi vermeye başlayalım isterseniz. Bu sitenin linkini hem açıklama hem de yorum bölümüne koyuyorum. Oradan buraya gelebilirsiniz ya da e p t t a v m nokta com'a girerek Direkt bağlantıya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu bölümleri tek tek doldurmamız gerekiyor. Ayrıca ailemizde kaç kişi varsa onlar için de e, sipariş verebiliriz. Şu T C kimlik numarası ekle, e, eklemek için tıklayın bölümünden yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, şöyle bir kural var. Buna dikkat edin. Ailenizde altmış beş ve üstü, e, yaşlılar varsa onlara maske sipariş veremezsiniz. Ondan sonra ailenizde yirmi yaş ve altı, e, kişiler varsa yine onlara da maske siparişi veremezsiniz. yirmi yaş üstü altmış altı, e, şey altmış beş, e, yaş altı olması gerekiyor. Buna dikkat edin lütfen. Şimdi siparişi vereceğiz ama burada, e, neler var ona bakalım. Doğum tarihi var, T C kimlik numarası var, ad, soyad, e, isim, e-posta adresi, telefon numarası, il, ilçe gibi, e, bilgiler var arkadaşlar. Daha sonrasında burada üyelik sözleşmesini im-, e, şey imzalıyoruz ya da işte onaylıyoruz daha doğrusu. E, sonrasında ben robot değilim deyip maske siparişini veriyoruz. Ben buraları bir doldurayım arkadaşlar. İkinci bölüme geçeceğiz. Burada bildiğiniz üzere kişisel bilgilerimizi verdiğimiz için buraları geçmem gerekiyor. Hemen devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar doğum tarihi seçerken şöyle bir şeyle karşılaşacaksınız. Onu şimdiden belirteyim. bin dokuz yüz elli dört doğumlular, e, ile bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlular, e, sipariş verebiliyor. Yani bin dokuz yüz elli dört ile bin dokuz yüz doksan dokuz aralığında doğanlar sipariş verebilir. Diğer kişiler ücretsiz maskeyi alamıyor. Bunu da belirtelim. Evet, siparişi ver butonuna bir kere bastıktan sonra ikinci adıma geçiyoruz arkadaşlar. İkinci adımda ise siparişin verildiği ve, e, teslim edeceği yönünde bir bilgi paylaşılıyor. Yani ikinci adımda herhangi bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Maskelerimiz, e, bizlere teslim edilecek ama ne zaman edilecek o konuda bilgim yok. Onu da kanalda paylaşacağım zaten sizlerle. Topluluk kısmında maskeler ne zaman geliyorsa onu da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada da denildiği gibi arkadaşlar lütfen evimizde kalalım. Gerçekten evimizde kalmakta fayda var. Lütfen zorunlu olmadıkça dışarı çıkmayalım arkadaşlar. Umarım bu video faydalı olmuştur arkadaşlar. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğenip paylaşın. Ayrıca kanala abone olun bize destek olmak amacıyla. Ve yine lütfen bu videoyu, e, WhatsApp gruplarınızda, sosyal medyada paylaşın ki birçok kişi nasıl maske sipariş vereceğini de görsün, e, diye söyleyeyim arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize lütfen çok iyi bakın. Varsa sorularınız videonun altına yazabilirsiniz. Ben orada yanıtlamaya çalışıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize lütfen dediğim gibi çok ama çok iyi bakın.